Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün size şifresiz e, yani hile hurda olmadan direkt yüz tane ücretsiz takipçi atan bir site tanıtacağım arkadaşlar. E, sitenin hiçbir şeyi yok, şifre falan girmiyorsunuz dediğim gibi. Sadece yapmanız gereken iki işlem var. Bu arada bin tane takipçi kazanmak istiyorsanız arkadaşlar şu linki de tıklamanızı tavsiye ederim. Bu linke tıklıyorsunuz. beş saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bin tane takipçi kazanmanız için yapmanız gerekenler şimdi karşınıza çıkacak. Bakın gördüğünüz gibi şimdi bakın burada çıktı arkadaşlar. bin takipçi için yapman gerekenler. Birinci şartımız kanala abone olmak arkadaşlar. İkinci şartımızda şu kırk tane link var. Bunları tek tek kopyalayıp yapıştır yaparak e, tıklamanız arkadaşlar. Bakın şöyle yapacaksınız. Örnek ben göstereyim. Kopyala dedim. Geldim buraya. Bir saniye şurada göstereyim. Şuraya yapıştırdım ve adrese git dedim. Arkadaşlar kırk tane linke de aynı muameleyi yaptıktan sonra e, bizden bin tane takipçi kazanacaksınız. Yapmanız gerekenler bu kadar basit. Kanala abone oluyorsunuz. Devam et diyorsunuz sonra her linkten sonra. Geri geldiğiniz zaman size sayfaya attıktan sonra çıkabilirsiniz. Yani bu ilk linkini bitirmiş oldunuz. Diğer kırk linki de bu şekilde yapacaksınız. Yani bu durum bundan ibaret. Şimdiki e, muhabbetimize gelelim. Hani yüz tane takipçi, ücretsiz takipçi veren siteye gelelim. Hemen burada diyor ki beş, dört, üç diye sayıyor. Devam ettiğini arkadaşlar. Dedik, geri geldik. Sizi siteye yönlendirdi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada yapmanız gereken olay çok kolay. Şimdi buraya e, kullanıcı adınızı gireceksiniz. Bir de bu arada e, takipçi gelme hızı arkadaşlar altı ile altı saat ile on iki saat arası değişebilir. Ben geldikten sonra atacağım bu videoyu. Yani size kanıt olarak yine. Ben ama burada fake hesabıma vermek istiyorum bu sefer. Yani görün, sıfırdan bir hesap açtım. Ben Çeto üçten ben nokta Çeto, aynen bu hesabı vermek istiyorum. Arkadaşlar e-postanızı doğru yazmanız lazım. Nedeni ise şu. E, doğrulama kodu geliyor arkadaşlar şeyinizde, e-postanıza. Get free follow, şunu alttaki şeyi de onaylayın, pardon. Get free followers dedik. Şimdi bana onay kodu gelecek arkadaşlar. doksan saniye bekleyeceğiz. Buraya beklememiz lazım. Hemen kısa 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 bekleyelim. Siz buraları atlarsınız arkadaşlar. Ben burayı koymam ya da koyarsam da atlarsınız.
Arkadaşlar bu arada Instagram e, takipçi çalmama videomu izleyen arkadaşlar lütfen bana bütün videolarımda söyleyeceğim artık bunu Instagram'dan yazmayın abi, sıkıldım. Çünkü ben hesap çalma yöntemini biliyorum, hesap çalmayı bilmiyorum. Bu kadar basit. A F K bir hesabı geri alamazsınız. Ee, arkadaşınızı tuzağa düşüremezsiniz, hesabı alamazsınız. Yani böyle hacker değilim sonuçta. Ben gidip de şu kişinin bu kişinin hesabını direkt çalamam. Sadece yöntemim vardır. Karşındaki kişiye link atarsın. O linki yerse çalarsın. Ben bu yöntemi öğrettim size. Yani durum bundan ibaret. Lütfen bana yazmayın artık, harbiden sıkıcı olmaya başladı. Her neyse asıl amaca gelelim. sekiz saniye kaldı sonra bitti. Şimdi diyor ki arkadaşlar e-posta adresinizi doğrulayın diyor. Ben geleceğim buraya, direkt mail geldi bana. Bu değil. Yenileyelim. Bakın en üstte geldi. Famous bir şey bir şey diyor. Click to bir şeyler dedik. Her neyse şu an arkadaşlar başarılı diyor gördüğünüz gibi. E, altı ile on iki saat arasında gelecek söylediğim gibi. E, sitenin linkini aşağıya koyacağım. Bakın şu andan gelmeye başladı. Büyük ihtimal hepsi ama e, altı ile on iki saat arası gelecek. Şöyle göstereyim. Bakın otuz dört kişi şu an geldi. Daha gelmeye devam edecek arkadaşlar. otuz beş, otuz altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli geliyor. Bu böyle yüzde yüzü bile geçebilir arkadaşlar. Benim arkadaşım yapmıştı aynı siteden. bin takipçi ulaştığını hatırlıyorum ben. Yani durum bundan ibaret. Aslında çok kolay bir program. Yani size kalmış. Umarım işinize yarar. Şifresiz kesinlikle. Bakın elli takipçi çıktı. elli bir, elli iki, elli dört, elli beş, elli sekiz. Bazılarınızın gelmeyebilir hemen arkadaşlar. altı ile on iki saat arası diyorum bakın. Genelde öyle geliyor. Bakın bana hemen geldi. Hemen gelebilen de var. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, evde kalın.